Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere E-Devlet hesabınızdaki iki aşamalı doğrulamayı nasıl açacağınızı adım adım göstereceğim. Bu özellik sayesinde hesabınızı çok daha güvenli hale getirebilirsiniz. Öncelikle tarayıcınızdan www.turkiye.gov.tr adresine girin. E-Devlet kapısı, giriş yap sekmesi. TC kimlik numaranız ve şifrenizle hesabınıza giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra sayfanın altında hesap güvenliğinizi arttırın sekmesi, iki aşamalı giriş ya da arama çubuğuna iki aşamalı giriş yaparak da sayfayı bulabilirsiniz. İki aşamalı giriş sayfası. Kimlikte doğrulanmış telefon numaramız güncel. Eğer güncel değilse iletişim seçeneklerim sayfasından değiştirebilirsiniz. Şu kısımda sayfaya gidebiliyorsunuz. İki aşamalı giriş seçeneğimiz pasif. Aktif hale getirmek için aktif işaretini seçtik. Aşağı doğru geliyoruz. Kullanım şartlarını okudum, kabul ediyorum. Ayarları kaydet diyoruz. Telefonunuza bir doğrulama kodu gelecek. Bu kodu ekrana yazıp işlemi onaylayın. Artık hesabınızda iki aşamalı giriş aktif hale gelir. Artık E-Devlet hesabınıza her girişinizde hem şifre hem de telefon doğrulaması yapılacak. Bu da hesabınızı dolandırıcılara karşı çok daha güvenli hale getirir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.